Arkadaşlar ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce Instagram'dan yapacağımız çekiliş başladı. Kaçırmayın diyorum size. Başlangıç olarak 20x20 TL'lik kopazar bakiye kodu vereceğiz arkadaşlar. Instagram'da paylaştığım en son postun altına bir arkadaşı etiketleyeceksiniz. O postu beğeneceksiniz ve Instagram hesabını takip edeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Aynı şekilde Instagram'da kazananları açıklayacağım. Kazanma şansınız yüksek arkadaşlar. Neden yüksek? 20 kişi kazanacak. Katılan sayısı zaten 200 kişi falan, yani %10'luk bir %5 ile 10 arasında bir kazanma şansınız var. Birden fazla yorum yazmanıza gerek yok. Çekilişte herkese bol şans diyorum ve ufaktan videomuzun konusuna geçelim arkadaşlar. Şimdi dostlarım, bildiğiniz gibi Elite Mage serisi yaptık. 2 ay civarı sürdü bu seri. Seriyi de bırakıyoruz artık. Neden bırakıyoruz? Şeyden dolayı değil, sıkıldık, bunaldık, izlemek istemiyoruz, izlememe kararı aldık gibi birçok insan var. Ondan dolayı bırakmıyorum. Çünkü mesela sıkılan insan 50 kişi, 100 kişi ama sıkılmayan, devam eden insan sayısı çok daha fazla olduğu için izleyen arkadaşlar kusura bakmasın. Ben kendim yorulduğumdan ve sıkıldığımdan dolayı bırakıyorum. Neden? PK çok masraflı geliyor ve gerçekten PK saati yok. Farm artık iyice kanser oldum. O yüzden uğraşmıyorum. Upgrade yapmadım mı da sövüyorsunuz. O yüzden bir seri düşünmüyorum şu an. Olursa ileride tamamen sıfırdan bir seri yaparım. O da uzun olur. Mesela nasıl olur? Bir levelden premiumsuz bir seri yaparız. Ares serverında oynarız. Tamamen keyif. Ama hemen olmaz bu arada. Hemen olmaz. Okçu ol diyen arkadaşlar da var. Okçu da açmayacağım. Şu anlık bir seri yapmayı düşünüyorum. O serimiz ne olacak? Pazar serisi olacak arkadaşlar. Altar 2'de pazar yapacağız. Nasıl pazar yapacağız? Yine tamamen keyif almaya yönelik. Kar çok yüksek olmayacak. Sadece sohbet, muhabbet, böyle pazarda item al sat yapacağız arkadaşlar. İnsanların işini göreceğiz. Kendi işimizi görecek. O şekilde bir seri yapmayı düşünüyorum. Ama bu da böyle şu kadar GB ile başladık olur. Ama mesela şu kadar GB kastık, şu kadar GB kastık falan diye olmayacak seri. Pazarda yaşadığım komik anları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sattığım itemleri de illaki göstereceğim ama yani bunu da çok da gerek yok. Ben size söylerim direkt mesela şunu şunu aldım, bunu bunu aldım, şu kadar kar ettim. Mesela zaten ben pazara başladım Twitch yayınlarında, izleyenler bilirler. Bildiğiniz gibi en son 150 M falan paramız vardı arkadaşlar. Ben onu pazarla güzel bir şekilde katladım. Ne yaptım? Şu an elimde CB7 var. 125 M. Hatta bakalım şu an. Gelin. Chitin Bow. Sell Merchant High to Low diyeceğim. 127.5 M ufa. Şu an bunu 125M desem, en sonra 125M, çitin 8 kolluk 60M'de 185M, 4 parçada 7 çitin var. Bu da 50M yapsa şurada 210 M para var arkadaşlar. Üstüme 36M para var. Yani 2.5 GB yakın para kasmışım. Şuradan hemen disk diyoruz. Pardon.
DC diyoruz. High to low diyoruz. 215'e DC pire satıyorlar. Yani biz ne yaptık? DC pire paramızı çıkardık. Cebimizden vermiştik. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok şu an. Gelin birlikte benim flame itemlerimi, mage itemlerimi satacağız. Ne kadar para kazandık, ne kadar zarar ettik onlardan göreceğiz. Ben hatırladığım kadarıyla aldığım fiyatları size söyleyeceğim arkadaşlar. Flame Ring Dual var şu an bende. Flame Ring'e bakalım. Şu anki piyasada artı 3 14 GB koymuşlar. Artı 2'ler 5, 5, 4, 4 yani 5 GB, 489, 4.5 GB satılır fiyatı Flame Ring 2000'in. Yani artı 3 FR 13.5 GB civarına gider şu anki piyasayla. Yarın ne olur? Yarından sonra ne olur bilemem. Ama bunun 2 gün önce piyasası 12 GB'ydi. Şu an 13.5-14 GB yükselmiş. Bu piyasalar böyle bir oynayıp azalıyor ama sabit 13-13.5 GB'den gider Dual Flame Ring 3. Biz bu arada item arkadaşlar 15 GB'ye almıştık. GB fiyatı da şu ankinde aynıydı hemen hemen. Yani tane başı 1 GB en kötü zararımız var FR'lerden. Onun dışında Libol 3. Libol 3'ten pek bir zararımız yok. Libol 3 çünkü şu an bakalım birlikte Lights Belt of Life 929 M'e kadar düşmüş fiyatı ya yükselmiş. Bu normalde 7.5 GB'ydi. Ben de böyle 8.5 GB civarlarını aldım hatırlıyorum. Toplu alındı çünkü itemler. Tane bunu 8.5 GB'den falan sayılmıştı. 9 dolar. Ama bundan bir zararımız yok hiçbir şekilde. EP'yi 11.5 GB'ye almıştım. Zaten YouTube videosunda mevcut. Elemental Pendant diyelim. Piyasası yine 111.80 11 GB. Bundan da 50 M zarar ettik ya da etmedik. LKP'lerin aldığımız fiyat biraz yüksekti. Yani şu an 4 GB falan değildi. 5-5.5 GB falan aldık diye hatırlıyorum ben. Onun fiyatı da şu an 4 GB 380 M falan düştü. Ron 7 seti taneyi başını 75 M'den falan almıştık. Şu an Ron'ların tanesi 1 GB arkadaşlar. Şöyle şuradan gösterebilirim. 1 GB parçalıyorsun. Buradan da bir 50 M 60 M karımız var. Yani iyi kötü baktığımız zaman 2 ay oyun oynadık ve itemlerin bize ettirdiği zarar 2 ayda yani hadi her şey olsun 5 GB olsun 500 TL zarar ettik itemlerden ama sıkıntı yok. Neden sıkıntı yok arkadaşlar? Çünkü biz 2 ay boyunca keyif alarak oynadığımız için yanına kar kaldı. Oynadığımız yanına kar kaldı. 500 lira zarardan bir sıkıntı olmaz. Zaten pazara başlayıp bunu çok rahat bir şekilde kapatırız diye düşünüyorum. Bende bir de Hellblood vardı hatırlıyorsanız. Quest dediği bastığım zaman Hellblood'u 10 GB'm 9.5 GB'm ne satmıştım. Şu an Hellblood artı 8 12.5 GB. Başka var mı satan? 12.5 GB de bilmiyorum ya. Buyu var mı bunun kankam?
Buyu yok. Ama 10 GB rahat eder. Quest 7 almıştık. Onun dışında masraf yaptığımız başka bir şey yoktu. Ve şimdi pimi çekiyorum arkadaşlar. 500 lira zararımız var. Ama biz sıfırdan 83 level mage kastık arkadaşlar. Expire falan harcadık ama onların parası zaten oyunun içinde çıkarttık. GB satıp çevirmiş cebimize koymuştuk. Şu an 83 mage 6 GB 6.5 GB civarlarında seyrediyor. O yüzden bizim karımız değil 100 lira bile zararımız değil 100 lira bile karımız çıkabilir mage'imizde sattığımız zaman ama ring parası falan ne kar ne ziyan çıkarttık şu an. Çözdüm olayı, ne kar ne ziyan bildiğin çıktı. Attığımız PK yanında kar kaldı. Zarar ne kar ne ziyan neredeyse hemen hemen 200-300 liraya zarar ya vardır ya yoktur diye düşünüyorum ben. Onun dışında şimdi ilerleyen bölümlerde ne yapacağız? İlerleyen videolarda neler olacak? Öncelikle artık böyle şu seri bu seri falan diye sıktı arkadaşlar. Yani kasarsam seri yaparsam nasıl seri yaparım? Nasıl seri yaparız başlarsak? Tamamen bir levelden her şey sıfırdan olur. Nasıl? Premium bile almayız. Ares serverında oynarız. O şekilde bir seri olur. O da çok uzun sürer mi? 3-5 ay. 80'e kasmış oluruz. Basic itemlerimizi almış oluruz. Sonra da bırakırız onu da. Ben sizler ne kadar keyif alıyorsanız o kadar çok keyif alıyorum. Bunu unutmayın. Şu an yapmak istediğim şey itemleri satıp pazara girmek arkadaşlar. Güzel bir pazar çevirmek istiyorum. Şöyle bir ay, 2 ay olduğu kadar. Bilgisayar başında akşam yayınlarda, onun dışında AFK olarak pazara döneceğim. Acil iteminiz, satmak istediğiniz iteminiz, almak istediğiniz iteminiz olursa ben Altar 2'de her zaman online'ım. Nick'im IamBado. Başka bir serverda aktif olarak oynamıyorum arkadaşlar. Girdiğim tek server Olimpia'dır. UTC'ye Evo Portion Chef Nick ile başka bir serverda girmiyorum. Birkaç arkadaş Instagram'dan mesaj attı. Eski çarlarımın sahipleri adımı kullanarak item satıp item istiyorlarmış. Öyle bir durum dönmüş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tek kullandığım çar IamBado. Ben kimseden item istemem arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ve kafamda şöyle bir plan var. Ne düşünüyorsunuz? Okçu şey yapacağım mesela, paketi yapacağım. Başlangıç okçu paketi abi. 1 GB'ye satacağım bunu. Ben toplayacağım 7 çitin set artı 7 Iron Bow old takılar. Ne kadar tuttu abi? Topladım hepsini. Bir 120M'den tuttu. 125M'den, 130M'den satışa sunacağım. İsterseniz yanına da ringde 80 level ya da 83 level çar alıp direkt farm'a hazır çarı size satacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Ama siz mesela isterseniz kanka bana mage diz. Farmer mage diz. Kanka bana orta halli mage diz. Kanka bana orta halli okçu diz. Bunları yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde paket satmayı da düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel olur mu mesela? Oturuyorsun evinde. Knight Online'a başlayacağım.
Uğraşmak istemiyorsun yani. Abi o itemini arayacağım, göğsünü arayacağım, PK atacağım, arayacağım. Uğraşmak istemiyorsun. Ben piyasa fiyatlarına uygun, çok şişirmeden, çok öldürmeden düzgün fiyatları kendime de minik bir kar bırakarak paketi yapacağım arkadaşlar. Sizlere satacağım. Umarım bunu söyledikten sonra YouTube kanalları, neyse yorum yapmayacağım. Güzel bir olay olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda? Tutar mı tutmaz mı? Yorum olarak belirtin arkadaşlar. Farklı da bir şey yok. Yoruldum. Onun dışında 2 hafta 4-12, 2 hafta 8-4 çalışıyorum işte. Beyaz eşyalarımı aldım. Mobilyalar için savaşıyorum arkadaşlar. İnsanlar size ne derse desin. İnsanlar size ne kadar kötülerse kötülesin. Yaptığınız işlere ne kadar kötü gözle bakarsa baksın. Siz yılmayın. Savaşmaya devam edin. Mücadeleye devam edin arkadaşlar. Sizin sizden başka kimseniz yok. Yoruldum. Çalışıyorum. Çalışmaya devam edeceğim. Sizler de yıkılmayın, yorulmayın. Tam gaz devam abi. Sonraki videoda görüşürüz. Instagram çekilişine de katılmayı unutmayın. Arrivederci.